<laughs> Alice günaydın. Aferin. Dur sakin. Aferin kızım. Aferin kızım. Hadi gidiyoruz. Haydi.
Şaşırmalı Alice.
Haydi. Bak bak burada. Evet gördüm. Yerde bir tane de burada yürüyor bak. Bak şunu alalım. Alice dur. Şunu alalım. Al şunu.
Vurulmuş ya bu.
Al şunu.
Yerden mi attı herhalde?
Ha bak bak önümüzde yürüyor önümüzde. Burada burada burada.
Vardır buralarda.
Buralara bir yere girdi. Bak Fatih sana doğru kaymış olabilir.
Ataydın ya yerden amına koyayım.
Yer. <laughs> Hadi Alice. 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 Alice.
Görüyor bu arası.
Hadi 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 yürü yürü yürü.
Vuramadın mı lan?
Bilmiyorum ki ne oldu. Armut var arada be ya.
Gitti ya.
Gitti mi gördün mü?
Bu yan doğru geçti yani.
Hay anasına ya.
Bir topa doğru geçti.
Kanallarda su var mı diye orada açık.
Nerede? Vardır galiba.
Köpekler su içeri.
Allah! Bıldırcın gidiyor. Yemin ederim bıldırcın gidiyor. Yavaş.
Anasını
<laughs> Oğlum buradan bıldırcın kalktı amına.
Dur dur Emre kapat.
Şaka mı la bu?
Nasıl kalktı çadırın içinden?
Aa.
Patlamadı.
Oğlum nasıl iş lan bu? Çantadan mı düştü yoksa?
Yok
Ne
Ne çantası?
ya ne çan.
çantası abi?
Çantadan düşen kalkar mı lan?
De anasını de.
Korktum, ayağımın dibinden kalktı.
Ben atamadım ki.
Aa.
Atamadım.
Ayağımın dibinden kalktı.
Oğlum iyi ki çekmişim amına koyayım lan. Ben de şaşırdım vallahi.
Ördek oldu herhalde amına kodum. <laughs> Yüzüyor herhalde lan.
Vardır daha burada. Ah.
Bravo. Bravo.
Hemen alalım.
Buldun mu?
Amına kodum ayıp.
Oğlum. <laughs> Bana bak. Ah maşallah maşallah maşallah. Göster, kaldır şöyle bir.
Yağlıymış lan.
Bu kanat kırığı, ben bunu götüreyim.
Ha çok ama baygın be ya, baygın.
Ama gitmiş zaten.
Tabii kes kes kes. Tamam kes.
Keseriz en son ya. Karışık koyduk. Yağlı mağlı.
Haydi. Dur Alice. Tamam buldu Alice. Bırak. Bırak Alice. <clears throat>
Direkt, direkt önünüze düştü bak.
Al da gel. Haydi al da gel.
Bak ben iza, iza alıyorum buradan.
Al da gel.
İza alıyorum.
Tamam direkt alın mı?
Aldım hizayı.
Al da gel.
Tam, o, tam şu an ileride benim gördüğüm şeyde hizayı aldım.
Tamam ben de hizayı aldım.
Bu gideni görmedim ya.
Olsun tamam olur.
Ya olacak bu kadar mı ya? Temelli bir şey mi?
Bekle Alice. Hani nerede? Anne. Anne. Al gel. Getir. Getir kızım. Getir. Getir. Alice. Getir. Tamam bırak. Bırak kızım, çok sıkıyorsun ya. Alice al gel. <laughs> Bana gelme, ona git. Yürü gidelim.
Kalk kızım. Aferin. Getir. Getir. Alice getir. Tamam. Tamam. Bırak. Tamam. Bırak tamam. Gel. Aferin kızım. Gel. Nerede? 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 Hani, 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 hani? Hani? Nerede reis? Burada mı? Hah tamam aferin. Tamam. Aferin getir. Getir kızım getir. Liz, Liz getir. Aferin tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam baba tamam tamam aferin aferin. Aferin aferin. Hemen keselim.
Abi kokulanıyor yine bu.
Oğlum kızım. Kızım nerede? Allah. Ay anası sikildi be.
Böldük kuşu be.
Tüh. Gel.
Abi salsanız ya.
Ta nerede veriyor le? Gel. Bekle.
Yakma kuşu ondan işte.
Bekle.
Ya böyle köpeğim vardı, sen bunu ne yapmak yumurtlusun bana amına koyayım ya.
Ta orada lan. Al kızım getir.
Şöyle atmayacağım dedi.
Aferin.
Yine durdu be.
Aferin. Aferin.
Yavaş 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 şimdi devam.
Bıldırcınlar şey. Göz.
Kapalı değil mi?
Aferin. Aferin kızıma. Aferin kızıma.
Maşallah.
Anne. Anne.
Bravo.
Bravo.
Bak şey hemen şeyde.
Evet, biri, biri de şurada.
Ha yaralı o İbrahim.
Baba zıplıyor hala zıplıyor.
Tamam, bir şey olmaz ona, köpek var ya. Hadi.
Gidiyorum. Ali sürü. Ali sürü. Ay Ali sürü.
Emre file var mı sende?
Yok ama.
File.
Yok ne ki?
Hop, aferin kızıma. Hadi yakala. Aferin, getir.
Tamam tamam bu sefer vurdum gari. Bu sefer vurdum.
Tamam.
Görüyor bak.
Bak önünde bak yürüyor ha kuş. Önünde yürüyor Fatih abi. Bak buldu.
Haydi.
Çok önemli çok.
Haydi. Rengi tam uyuyor buraya da ondan. Bulunmamasının nedeni o. Hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi yürü. Yürü. Hadi yürü. Alice yürü. Hadi. Dur yavaşla bakalım. Vay ne bir şeyler. Yürü. Yürü sana. Hadi kızım. Hadi.
İleriden mi alıyor? Kokusu.
Tabii nereden alıyor? Nereden alacak? Ta nereden alıyor kim bilir. Hadi. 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 Hadi.
Aldı saçmaya gidiyorlar.
Liz. Gel.
Bak bak hadi. Belki de falan var.
Aferin kızım. Aferin kızım. Hadi Alice.
Ah kalk.
Oo tamam. Aramızda da varmış la.
Davadır da kalkma.
Haydi.
Köpek makine olacak ya.
Haydi. E gide gele gide gele alışacak ya.
Hadi. Gel ayağa.
Gel kızım.
Getir.
İşte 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 abi bak.
Getir, getir, getir. Aferin Boyka. Aferin. Bırak, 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 bırak. Bırak. Hmm. Aferin maşallah. Al Fatih.
Köşeden de girmedik ama. Belki de artar değil mi orada?
Aferin.
Burada bir şey yok arkadaş.
Nereye burası? Yürü, yürümek adamı yürümek daha yoruyor ha.
Bak burası tutma ya.
Evet. Hadi kız. Hadi kız. Hadi kız.
Ramazan daha çok kuş var böyle bundan.
Hadi kız.
Hemen önümde ben alıyorum. Bu sefer amına koydum ama.
Burada bir şey patlatın be.
Hani tepede tepede. Döndü amına koyayım. Bırak, atma atma.
Nerede? Önde.
Atma. Sercan al şunu.
Oo, kaç tane kalktı ya?
Demek buraya yamaya geliyor abi.
Sercan helal olsun be. Çekeydik, çok güzel vurdun ha.
Burada lan nereye gidiyorsun?
Sercan nereye gidiyorsun? Ağacın içinde oğlum.
Ağacın üstüne düştü sağ.
Hani hani bak taş köpek taş var
Ha şurada ya şurada.
Gördün mü?
içeride.
Önümüze bak. Ha burada da. Hadi yürü yürü. Gir gir.
Hani hani.
Gir boy hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hani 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 hani.
Hadi getir oğlum. Getir aportçu. Hadi getir oğlum. Getir.
Gören mi yelbeciyi? Tabii abi.
Helal be.
Tabii.
Hala haber yok ki burada.
Burada getirdi. Yok lan.
Getir.
Yok ha.
Önümüzdeydi lan. Tut bakalım pala şunu.
Oğlum yok yerde kuşmuş be.
Yaralılar fırlama.
Burada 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 amını dinli siktiğimi kuşu.
Tepede le.
Tabii.
Amını dinli siktiğimi malı.
Sövüp durma kameradasın be adi herif.
Fatih abi.
He.
Bunu sen ye.
Ben mi ya?
Bunu sen ye abi.
Helaldir de.
Parçalanmış zaten.
Ya.
Vallahi.
Tabii be ya, yakın attım ya.
Bıldırcın bir şey yapmadın mıydın ha?
İyi bak kafaya kafaya sardılar valla.
Burada burada bak.
Ya o kadar da dağılmam.
Hala palaz abi.
İyi be, iyi be.
İyi iyi o kadar yok ya.
İyi gider.
Gelinmişler.
Sarmış.
Haksın. Haksın, haksın, haksın. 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 Nerede?
Dibine bak.
Olsun. Getir. Boyka getir. Alice getir.
Ta önünde bak.
Gel.
Uçağa kalkma lan, zor kalkıyor.
Ah.
Yavaş be, köpeği atacaksın.
Yok atmam ne? Helal olsun, getir. Getir Alice. Alice getir.
Bir koya bak, çabuk al bunu.
Getir. Yok çiğnemez, çiğnemez, çiğnemez. Getir. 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 Alice getir. Tamam bıraktı orada. Tamam bak biri şurada biri şurada bak.
Tamam alın lan.
Tamam devam ediyoruz. Çok güzel.
Kuşu alacağım bak görüyorum.
Tamam.
Gel ya. Çok yaşa.
Bunun arkası da pis topla abi.
Burada aydınlı dayı uçmalı.
Abi.
Akıl aydınlı vardır. Yiyor aydınlı.
Ah da orada kaldı.
Ben ne yapıyorum bugün ya?
Uyanık amına koydum fırıngoları.
Aman bak abi ya, lakadak girersin.
Allah. Çok güzel.
Aport.
Çok güzel.
Aport. Üstüne bak sonra gerizekalı.
Gel. Gımıldanıyor. Alice. Gel.
Ringo canı çıkıyor Ringo'nun ya.
Alice. Heh, aferin. Aferin Boyka. Aferin Boyka. Getir. Getir. Getir.
Maşallah subhanallah gel oğlum.
<laughs> Maşallah, maşallah, maşallah.
Evet, bıldırcınlar çok yağlı maşallah İbrahim abi.
Maşallah, maşallah. Çok güzeller. Hadi rast gelsin.
Çok güzel, Allah razı olsun cümlemiz.
İki kıtka da oldu herhalde, iki kıtka.
Yaklaş, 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 yaklaş. Oh. Hadi yürü.
Evet.
Şunu
Of maşallah.
Anam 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 İbrahim Sargın yapmışım
Of of of.
Eyvah.
be buna be.
Yemin ederim şuna bak.
İbrahim Sargın bu işin mucidisi.
Allah'ın lütfusun İbrahim abi.
Evet ya.
Ya bak.
Maşallah, barikallah. Hadi hadi hadi.
Maşallah tebarikallah.
Allah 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 Allah. Şuna bak ya.
Bana bak ya.